İYİ Parti Balıkesir İl Başkanlığı ve Gençlik Kolları, Balıkesir'de bir ilke imza attı. Göreve geldiği ilk günden bu yana halkın içinde ve halkla beraber çalışmalar yürüten Özlem Ural ve ekibi Bahçelievler'de İyi Gençlik ile voleybol karşılaşmasına çıktı. Ülkemizde yaşanan pandemi, doğal afetler ve yangın felaketlerinden sonra bir nefes almaya ihtiyacımız vardı, ayrıca meydan okuyan genç arkadaşlarımızın davetini geri çevirmek olmazdı. Diyen Özlem Ural, bu sadece bir spor müsabakası değil, yapılanmasını yeni tamamlayan gençlik kollarımız ile her gün aldığımız kötü haberlere rağmen yılmadan yoluna devam eden il yönetimimizin bir nebze olsun nefes alması, ekipler arası uyumun arttırılması ve takım olmanın ne demek olduğunu anlayabilmeleri için çok önemliydi, dedi. Voleybol karşılaşması, Susurluk Belediye Başkanı Nurettin Güney ve Altı Eylül İlçe Başkanı İsmail Özay'ın da katılımıyla içilen yorgunluk kahvesi ile son buldu.